Merhaba, bu videoda sizlerle 7. sınıf Sosyal Bilgiler Dersi Meb çalışma sorularıyla beraberiz. İsterseniz hemen ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda bu tanıma göre aşağıdaki örneklerden hangisinde empati kurulduğu söylenebilir? İnsanın kendisini karşısındakinin yerine koyarak onun duygularını ve düşüncelerini doğru olarak anlamaya çalışmasına empati denir. Empati ile alakalı bir soru arkadaşlar. Hemen seçenekleri okuyalım. A. Annenin 7. sınıfa giden çocuğunu hiçbir zaman odanı toplamıyorsun diyerek eleştirmesi. Burada bir eleştiri söz konusu. Yani bir nevi sen dili. B. Öğretmenin bir gün önce okula gelmeyen öğrencisine gelmediğinde onu merak ettiğini söylemesi. Burada da yine ben dili söz konusu. C. Bir konuşmacının dinleyicilerin yerinde kendisi o sıkılacağını fark edip toplantı süresini kısaltması. Evet, burada bir empati söz konusudur. Ve D. Bir öğrencinin okuldan eve geldikten sonra öğretmenin anlattıklarını tekrar etmesi ve ödevlerini yapması. Yine bu da empati ile alakalı değil arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. İkinci soruda buna göre aşağıdaki etkili iletişimi olumsuz etkileyen sorunlardan hangisinin konuşmacıdan kaynaklandığını söylenebilir? Etkili iletişimi olumsuz etkileyen sorunlar kaynaklarına göre dinleyiciden ve konuşmacıdan olmak üzere iki grupta toplanır. A. Söylenenleri yanlış yorumlama dinleyiciden kaynaklanmaktadır. Ön yargılı dinleme yine dinleyiciden kaynaklıdır. Söylenenleri yetersiz algılama yine dinleyiciden kaynaklıdır. Eksik bilgi ve mesaj verme bu konuşmacıdan kaynaklıdır. Cevabımız D seçeneği. Üçüncü soruda istediğim herhangi bir iletişim aracını kullanabilirim diyen bir kişi temel hak ve özgürlüklerimizden hangisini vurgulamaktadır? İstediğim herhangi bir iletişim aracını kullanmak yine haberleşme hürriyetiyle alakalıdır. O yüzden cevabımız B seçeneği. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Beyliği'nin Söğüt ve çevresini yurt edinmesini sağladığı siyasi avantajlardan biri değildir? Olumsuz. Ona dikkat edelim arkadaşlar. A. Kurulduğu dönemde çevresinde güçlü bir devletin olmayışı. Evet, bu bir siyasi diyebiliriz. B. Ticari açıdan gelişmiş şehir ve kasabalara komşu bulunması. Bu yine jeopolitik yapıyla alakalıdır. Cevabımız bu olma ihtimali çok fazla. C. Etrafındaki tekfurlarının birbiriyle mücadele halinde olması yine siyasi. D. Bizans İmparatorluğu'nun iç karışıklıklarla uğraşması yine bu da siyasi. Cevabımız B seçeneği.
Beşinci soru. Bu metindeki bilgiye getirilebilecek uygun başlık aşağıdakilerin hangisidir? En uygun başlığı soruyor arkadaşlar. Osmanlı nüfusunun önemli bir kısmı köylerde yaşarlardı. Konar göçerler çoğunlukla hayvancılıkla, köylüler ise daha çok tarım ile uğraşırlardı. Köylülerin büyük çoğunluğu devletin kendilerine tahsis ettiği çiftlikleri işleten ailelerden oluşmaktaydı. Hemen cevaplara baktığımızda A. Osmanlı Devleti'nin askeri yapısı, tabii ki bu askeri yapısıyla alakalı ama daha çok toplumsal ve ekonomik yapıyla alakalı cümleler geçmiş arkadaşlar. B. Osmanlı Divan Teşkilatı değil, bu yönetimle alakalı. C. Osmanlı Devleti'nin toplumsal ve ekonomik yapısıyla, evet cevabımız bu. D. Osmanlı İskan Politikası, bu da yine değil arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi Avrupalıların coğrafi keşifleri başlatmalarının dini sebeplerinden biridir? Hemen dini dediği zaman püf noktalarına bakıyoruz arkadaşlar. Coğrafya bilgisinin artması değil tabii ki. Gemi yapımı tekniklerinin ilerlemeleri değil arkadaşlar. Yeni ticaret yolu aramak istemeleri tabii ki değil. Hristiyanlığı yaymak istemeleri kesinlikle cevabımız D seçeneği. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Lale Devri'nde eğitim ve kültür alanında yapılan yeniliklerden birisidir? Buraya dikkat edelim. Eğitim ve kültür alanını soruyor bize. İlk matbaanın kurulması A seçeneği. B. Çini fabrikasının açılması. Bu bir nevi ekonomik alanla alakalı. İtfaiye teşkilatının kurulması yine eğitim ve kültür alanıyla alakalı değil. İlk çiçek aşısının uygulanması yine sağlık alanıyla alakalı ama ilk matbaanın kurulması eğitim ve kültür alanındaki yapılan yenilikle alakalıdır arkadaşlar. 8. soru. Buna göre Çatalhöyük'te aşağıdaki faaliyetlerden hangisinin geliştiği söylenemez? Çatalhöyük'te bulunan kumaş parçaları en eski kumaş örneklerindendir. Burada yaşayanlar o dönemde Hasan Dağı'ndan elde edilen obsidyen ile tuzu hem kendi ihtiyaçları için kullanmışlar hem de çevrelerindeki yerleşim birimlerinde yaşayan insanlara satmışlardır. İklime uygun tahıl ve bakliyat yetiştirmişlerdir. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar dokumacılıktan bahsedilmiş, ticaretten bahsedilmiş, tarımdan bahsedilmiş ama sanayiden bahsedilmemiş. A seçeneği olacak. 9. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yerleşim yeri tercihini etkileyen doğal faktörlere örnek olarak gösterilebilir? Doğal faktörleri soruyor arkadaşlar. Geçmişten günümüze insanların yerleşim yeri tercihinde doğal ve beşeri faktörler etkili olmuştur. Doğal faktörler yeryüzü şekilleri, iklim, su kaynakları, yeraltı kaynakları, bitki örtüsü gibi insan eli değmeden var olmuş unsurlardır. Beşeri faktörler ise ekonomik faaliyetler, ticaret, sanayi, madencilik, hayvancılık ve tarım gibi insan müdahalesi sonucu oluşan unsurlardır. Yani Doğal faktörler kendiliğinden, beşeri faktörler insan eliyle oluşan unsurlardır arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz hangisi doğal faktörlere örnek olarak gösterilebilir diyor. A. Hakkari'de sanayi faaliyetleri gelişmediği için seyrek nüfuslu olması. Sanayi faaliyetleri dediği beşeridir arkadaşlar. B. Ardahan'ın yükseltisi fazla ve engebeli olduğundan nüfusunun az olması. Bu doğaldır arkadaşlar. Yükseltiden ve engebeliden bahsediyor. C. Antalya'da birçok turistik tesis bulunduğu için nüfusunun kalabalık olması. Turistik tesis yine beşeridir. Ve D. Diyarbakır kara ve demir yollarının kesişim noktasında olduğunda nüfusunun fazla olması. Yine kara ve demir yolları insan eliyle beşeridir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. 10. soru. Anayasamızın 23. maddesine göre herkes yerleşme ve seyahat hürriyetine sahiptir. Ancak savaş, seferberlik, salgın hastalıklar, toplum ve kamu mallarının korunması için kanunla sınırlanabilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi anayasamızda belirtilen yerleşme ve seyahat özgürlüğünü sınırlandırma nedenleri arasında gösterilemez demiş arkadaşlar. A. Konut sayısını artırmak. Bekleyelim. B. Toplum sağlığını korumak. Evet, sınırlandırılabilir toplum sağlığını tehdit ettiği zaman. C. Vatandaşların güvenliğini sağlamak. Evet arkadaşlar, yine sınırlandırılabilir. D. Sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek. Yine sınırlandırılabilir ama konut sayısını artırmak gibi bir durumda sınırlandırma getirilemez. Cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar kalan sorularımızı diğer ikinci partta izleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkürler, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.